Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Test yedi ile devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, şimdi x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şurada A ile C'yi birleştirdiğim takdirde ortak bir hipotenüs oluşturacağım. Nerede? A B C üçgeninde ve A D C üçgeninde. Şunlara Y diyelim. Şuna Y diyelim. Şuraya da A diyelim. Şimdi dördün karesi on altı artı A kare eşittir kime? Y kareye. Bu birinci bağıntımız D E C üçgeninde. İkinci olarak da altının karesi ile A'nın karesi kesikli çizgiye eşittir. Aynı şekilde x kare artı y kare de kesikli çizgiye eşittir. Arkadaşlar buradan y kare gördüğünüz yere getirip on altı artı a kareyi yazın. otuz altı artı a kare eşittir. X kare artı y kare gördüğüm yere on altı artı a kare yazıyorum. Şuradan a kareler gitsin. on altıyı karşıya gönderdim. yirmi eşittir x kare dört çarpı beş yani iki kök beş olacaktır değerli arkadaşlar. Yere dik konumda olan siyah renkli ve sarı renkli direkler yukarıda gösterilmiştir. Meydana gelen bir sarsıntı sebebiyle siyah direk sarı direğin üzerine ok yönünde devrilmiş ve siyah direk D noktasında kırıla, e, kırılarak kırılan parça yere düşmüştür. Peki bize düşen parçanın uzunluğunu soruyor. Yere dik konumluysa şayet şurası otuz, şurası altmış. altmışın karşısında altı kök üç var. Demek ki otuzun gördüğü altıymış. O zaman hipotenüs de on iki olacaktı. E buradaki direğin uzunluğu kaç? on altı. E devrildiği için boyunda bir değişme olmaz. Yani kırılmış ama kırılmamış gibi düşünürsek yine on altı. Boyda bir değişme yok. E, dört metre, santimetrelik kısım yere düşmüş diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik üçüncü soruya. İki tane yeşil e, ve mavi gönye görüyorsunuz. Bunlar kırk beş kırk beş doksan ve otuz altmış doksan üçgeninden oluşuyormuş. O zaman burası zaten hemen yirmi olacaktır. Çünkü ikizkenar. otuzun karşısında yirmi varsa doksanın karşısında kırk olacaktır. Şimdi verilenleri burada yazalım arkadaşlarım. K L onmuş zaten, onu söylemiş. Mavi gönyenin hipotenüsü kırktı. Şuraya kaldı otuz. Bunun da zaten dik kenarları yirmişer dere-, yirmişer santimetreydi arkadaşlarım. Şimdi burada bir e, hipotenüs uzunluğumuz var.
Fakat bu uzunluğun x'ten küçük olduğunu görüyorum değil mi arkadaşlarım? Çünkü bakın x biraz daha ileri bir noktada. O zaman hipotenüsü şöyle e, bulayım hemen. Nasıl buluyorduk? Kolay yoldan isterseniz Pisagor yapalım. Şurası kaçmış? yirmi, otuz, yirmi daha şurası elli. Arkadaşlarım şuraya on çarpı beş, on çarpı iki. Her ikisinde de ortak olan kim? on var, on var. O zaman şuraya bir tane on gelecek. Gelemeyenler iki ve beş, yirmi beş, dört, yirmi dokuz mu? on kök yirmi dokuz. on kök yirmi dokuz. X değeri on kök yirmi dokuzdan büyüktür. Kök yirmi dokuzun da yaklaşık değerini bilmiyorum maalesef. beş küsür bir şey ama kaç? Onu bilmiyorum. O zaman şöyle yaparız. Karesini alırız. iki bin dokuz yüz yapar. O zaman şıklardan tek tek kare alarak gideceğiz. elli üçün karesi kaçtır? Buna bakalım çünkü bize olamazı soruyor. üç kere üç dokuz. İşlemleri içinden yapayım. on beş. Evet. Kaç oldu arkadaşlarım? dokuz. Tamam. Atmadım değil mi? üç kere üç dokuz. üç kere beş on beş. Attım tabii ya. Böyle çarpma mı yapılır? beş kere üç on beş, beş elde var bir. yirmi beş, yirmi altı. Evet. on, iki bin yedi yüz dokuz. iki bin yedi yüz dokuz iki bin dokuz yüzden büyük mü? Hayır arkadaşlar. elli üç olamaz. elli üçten sonraki elli dört, elli beş yani muhakkak karesini aldığımızda iki bin dokuz yüzden büyük gelecektir. Evet, bir çizim sorusu gene bir tane üçgen çizmemizi istiyor bizden. Şöyle bir A B C üçgeni çizelim. Peki A B C üçgenimiz B C üzerinde A C eşittir D C olacak şekilde bir D noktası belirle diyor. Şurası D noktası olsun. A C ile D C eşitmiş. Tamam, burayı anladık değerli arkadaşlarım. Sonra A C B eşittir iki tane B A D diyor. B A D dediği için şurayı bir önce çizeyim. B A D açısına alfa dersem A C B açısı iki alfa olacaktır. Peki burası da anlaşıldı. A B'ye dokuz diyorsan o zaman B D'ye üç diyeceksin. İsimlendirme yapıyorum arkadaşlar. Şuraya beta, ikizkenar olduğu için şuraya da beta diyorum.
İki tane iç açının toplamı da bir dış açıdır. Yani şurası da iki alfa artı beta olacaktır. Şu ikisinin toplamı kaç? yüz seksen değil mi? iki alfa artı iki beta yüz seksen ise o zaman alfa artı beta kaçmış? doksan. Demek ki tepe açımız doksan olacak şurası. Demek ki dik bir üçgenmiş. Şuraya x, şuraya x dediğim takdirde Pisagor yaparak x'i bulursunuz. Ama bence öyle bir şey yapmayın. E, dokuz, on iki, on beş üçgeni olabilir mi diye bir deneyin önce. Çünkü genelde özel üçgenlerle çalışıyoruz biz. Ha yok, zaten baktınız ki iş çok karışık, o zaman Pisagor'u yapıp geçersiniz ama şu anda ben Pisagor yapmıyorum. dokuz, on iki, on beş üçgeninin olduğunu gördüm. Çevresini soruyor. yirmi bir, on beş de buradan otuz altı olacak. A B C D dikdörtgeni yukarıdaki gibi otuz iki eş kareye bölünmüştür. A B altıymış. Yani şu uzunluk arkadaşlar altıymış. Tamam. Bizden istenen B H uzunluğu. Peki arkadaşlarım, şimdi burada eş karelerin bir kenarına x diyelim. O zaman şu uzunluk dört x'tir. A B uzunluğu sekiz kare olduğu için sekiz x'tir. Şimdi x'i bulmaya çalışmayalım. Çünkü işlem uzayabilir. O yüzden e, oraya x deyip yani sembolleştirip belki bir şeyler buluruz. Yani en azından daha kısa bir çözüm elde ederiz diye düşünüyorum. Şimdi e, hipotenüs uzunluğumuz dört x, sekiz x. Pisagor uygularsak dört x kök beş olur burası. Üçgenin alanını şimdi nasıl bulabilirim? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban dört x kök beş. Yükseklik ne? B H bölü iki. Ya da üçgenimiz dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısı olarak da elde edebiliriz. Buradan dört x'ler gitti. ikiler de gitti. B H uzunluğunu arkadaşlarım kök beşi de karşı tarafın paydasına atarsak sekiz x bölü kök beş. Hocam bak sen zaten sekiz x'e ne demiştin? altı demiştin bak. X'i bulmaya gerek kalmadı. O zaman sekiz x gördüğüm yere altı yazıyorum. altı bölü kök beş doğru cevabımız olacaktır. Evet kıymetli arkadaşlarım, şimdi şu E'yi uzatıp C ile birleştirdiğim zaman bir dikdörtgen yapıyorum. Daha doğrusu dikdörtgene tamamlıyorum şekli. Karşı taraf yedi, şurası on. B E uzunluğunu çizdiğimiz takdirde şurada karşıma yirmi dört, yedi, o zaman şurası da yirmi beş. yedi, yirmi dört, yirmi beş. beşin üç katı, beşin beş katı, beşin dört katı. Yine bakın üç, dört, beş üçgeninin katlı hali karşımıza gelecektir. X yirmi olacaktır.
Düzlemsel şekilde A B D açısı kırk beşmiş. Burası da dört kök ikiymiş. B D üzerinde alınan C noktaları için A C beş santimetre olduğuna göre B C'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Peki şimdi şöyle bir kırk beş derece görüyorsak hemen karşısına hiç beklemeden dikmeyi indirelim. Hocam şurası dörttür. Şurası dörttür. Şimdi diyelim ki C noktası şurada olsun. Tamam mı? Şuraya C diyelim. Çiziyorum. A C beşmiş. üç, dört, beş üçgeni değil mi? Şuraya kaldı bir. O zaman B C uzunluğunu kaç bulduk? B C uzunluğunu bir bulduk. Ya da bu sefer B C nerede olabilir? Bu sefer de B C arkadaşlarım, daha doğrusu C noktası şurada olsun. Şimdi şöyle çizdiğim takdirde de yine A C'yi beş söylemiştik. Tamam, şurası zaten dörttü. Yine karşımıza üç, dört, beş üçgeni çıkacak. Şurası da dörttü. Bu sefer B C değerimiz de yedi oluyor. Alabileceği değerler toplamı sekiz olacaktır arkadaşlarım. Evet, burada bir periskop varmış arkadaşlarım. Şöyle ve şekli bu şekilde buraya çizmişiz. Bize yarıçapı bir bölü ikiymiş diyor. Yani yarıçapı bir bölü iki ise çap birdir, değil mi? Şu görmüş olduğunuz e, kısmın bize bakacak şekilde çizdiğimizde şöyle periskopun o işte o neyse artık adı, onun şöyle bize bakan kısmını çiziyorum. Şuranın tamamına bir diyorum. Tamam mı? Yani çap bir. Aynı şekilde bakın şu bir e, borudan oluştuğu için şurası şurası bir. Şurası bir. Arkadaşlarım şu görmüş olduğunuz koridor var ya, şu uzun koridor. O da bir boru değil mi? O da sonuçta bir e, şeyden meydana geliyor değil mi? Yani silindirden meydana geliyor. Yani daha doğrusu bir daireden meydana geldiği için onun da şöyle uzunluğuna bir diyeceğiz. O zaman bize ne diyor? Ee, A ile H arası uzaklık, en kısa uzaklık on beş birimmiş. Şuradan A ile H'yi çizdim değerli arkadaşlarım. Şimdi şöyle uzatıyorum. Peki şurası doksan derece. Hocam dört ise karşısı dört. Şurayı uzatıyorum. Şurası bir. Karşı taraf A C beş. Zaten bana bunun on beş olduğu bilgisi verilmişti. dokuz, burası on iki, on beş üçgeni. Burası dediğim şu uzunluğun tamamı. Burası komple on iki. Tamam mı? Şuraya on ikiyi yazayım. Peki bunu yazdıktan sonra bize neyi soruyor arkadaşlarım? Bizden istenen B ile E, E arası. Şimdi şu mavi çizgiyi sileyim ben.
Evet, o mavi çizgiyi sildim arkadaşlarım. Şimdi bizden istenen A ile şey pardon B ile E arası değil mi? Şurası. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, şurayı uzatırsam şöyle. Hocam şurası zaten bir değil miydi? Tamam. Burası beşti. Burası aynı şekilde dörttü. Tekrar yazıyorum bunları. Hocam şurası yine birdi. Bakın şurası neyi? bir. Şurası neyi? bir etti iki. Biz o parçanın şuraya K diyelim. Şu H K'nın tamamını on iki bulmuştuk. Şuraya kaldı on. O zaman şu karşı tarafta on olacaktır. Şurada görmüş olduğunuz dik üçgenin kısa kenarı, daha doğrusu dik kenarlardan biri beş. Burası on. Şuraya da x diyelim. beş, on. Ne yapıyorduk? Kısa yoldan Pisagor beş çarpı iki, beş çarpı bir, beş gelecek. Gelemeyenler iki ve bir, beş kök beş olacaktır. Evet arkadaşlarım, geldik son sorumuza. A ile D arasındaki uzaklığı bize soruyor. Peki. Yani şu uzaklığı soruyor bize. Tamam. Şimdi burada bir tane ikizkenar üçgen görüyorum. doksan, kırk beş, kırk beş üçgen değil mi? Yani şurası kırk beş. Şurası da kırk beş değerli arkadaşlarım. beş kök iki, beş kök iki ise B C kenarımızın tamamı ondur. İkizkenar üçgende tabanı inen dikme tabanı iki eş parçaya bölecektir. Yani şurası beş, karşı taraf beş olacak. Peki şu kısmı sileyim. Şimdi değerli arkadaşlarım, şu B D C de bir dik üçgendir. Şöyle bunu da tabanına bir dikme indireyim. Tabana bir dikme iniyorum arkadaşlarım. Hipotenüs uzunluğumuz on birimdir. B C on ise yüz yirmi çıktım seksen. Burası da dört kök beştir. Şu yüksekliğe de H diyelim. Şimdi B D C'nin alanını nasıl bulabilirim? Taban çarpı yükseklik bölü iki ya da dik kenarların çarpımının yarısı. Çünkü bu bir dik üçgen. Şöyle sekiz kere beş kırk. İkiler gidiyor zaten. H buradan dört gelecektir. Arkadaşlarım şurayı sildim. Şuraya dört yazdım. Peki bizden A D uzunluğunu istiyor. Şimdi bakın şurayı, şurayı uzatıyorum. Arkadaşlarım. Şöyle birleştiriyorum. Neden? E çünkü bakın şurası doksan ya. Bunlar birbirine paralel olduğu için şu kesikli çizgiyle uzattığım arkadaş aşağıya doğru düz bir şekilde gidecektir. Ee, peki şu mesafenin tamamı kaç? Hocam şurası dört. O zaman karşı tarafta dört. Şurası iki kök beş ise şurası iki. E, tamamı ondu. Şuraya kaldı üç. Şu mesafe üç. Şurası da üç birim.
Şurası zaten kırk beş, kırk beş, doksan üçgeniydi. Ne oldu burası? Şuraya x diyelim. Ee, x'in karesi eşittir üçün karesi dokuz artı dokuzun karesi seksen bir. X kare doksan. X buradan üç kök on. Başka bir yolla daha çözebilir miyiz? Bence çözeriz. O hangisi hocam? Onu da şimdi sileyim, göstereyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ikinci çözüm yolumuz da şu olsun. Ee, şurası kırk beş demiştik. Şurası alfa olsun. Şurası dört kök beşti. Burası da ondu. A C D üçgeninde kosinüs teoremi uygulayabilirim. Yani beş kök ikinin karesi artı iki kök beşin karesi eksi iki çarpı beş kök iki çarpı iki kök beş çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs kırk beş artı alfa. Şuraya x diyelim. Şurada kosinüs kırk beş artı alfayı da açmanız gerekiyor arkadaşlarım. İşlemin tamamını yapmayacağım ama kosinüs kırk beş artı alfa nasıl açılıyor? Şöyle kosinüs kırk beş çarpı sinüs değil kosinüs alfa. Araya artı girince eksi oluyordu. Sinüs alfa çarpı sinüs kırk beş. E kosinüs kırk beş belli mi? Belli. Kosinüs alfa belli mi? Evet, bakın şu üçgende kosinüs alfayı da elde edebilirsiniz. Sinüs alfayı da elde edersiniz. Getirip yerine yazın. Oradan da e, cevaba ulaşacaksınız. Bu dersimizde bu kadardı kıymetli arkadaşlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.